Bunu mu?
Bu aynen. Bu örnek kartı.
Hayırlı günler kıymetli vatandaşlar. Başta aziz vatandaşlarımız olmak üzere milletimizin ve bütün İslam aleminin Ramazan ayını tebrik eder, tüm insanlığa hayırlar getirmesini Cenab-ı Allah'tan niyaz ederim. UID Bregenz olarak bizler de koronavirüs nedeniyle zorda kalan, alışverişte dışarı çıkamayan, mağdur olan öğrencilere, mültecilere bir yardım kolisi hazırladık. Onları hazırlıyoruz inşallah. Bugün itibariyle 50 paket dağıtılmaya başlanacak. Toplamda şu an düşüncemiz 150-200 paket Vorarlberg'de, 200-250 pakette Tirol bölge şubemizde dağıtacağız. Tabii bunları dağıtırken de bize desteklerini esirgemeyen YTB, Yurtdışı Türk ve Akraba Topluluklar Başkanlığı'na ayrıca teşekkür ediyorum. Neler var içinde? Şöyle bir şey alabilirsek. 1 kilo un, bir tane sıvı el sabunu, 1 kilo toz şeker, 1 litre sıvı yağ, 1 kilo pirinç, bir salça, haşlanmış fasulye, hazır çorba çeşitlerimiz mevcut. Bir tane gofret koyduk. Efendim söyleyeyim. Makarna 1 kilo ve bir adet tuz. Bu şekilde inşallah dağıtmaya başlayacağız. Sizlerden ricamız mağdur, zorda olan, engelli olan vatandaşlarımızı özelden bizlere bildirmeniz. Bizler de en kısa zamanda bu paketleri mağdur olan bütün vatandaşlara ulaştıracağız. Vatandaşlar derken hangi ülkenin vatandaşı olursa olsun, hangi dine mensup olursa olsun, hangi görüşten olursa olsun önemli değil. Sadece mağdur olması, zorda kalan olması bizim için fark etmiyor. Herkese inşallah ulaştıracağız. Hepinize hayırlı günler, hayırlı Ramazanlar diliyorum.